Bakıyorum şimdi arkadaş adam telefon açıyor muhasebecisine. Ya şey kardeş dayıoğlu e, biz geçen sene dört yüz bin lira vergi ödedik. Evet. E bu sene sekiz yüz dokuz yüz gösteriyor. Lan oğlum biz Vehbi Koç muyuz Sabancı? Ya yapma abi falan filan. E işte o var bu var matrahı var şu. Adam ne yapıp edip muhasebesini baskı altına alıp az vergi ödemenin, daha doğrusu vergi ödetmemenin yolunu arıyor.
Bunları saydınız. Size katılıyorum. Çok doğru söylediniz. Mesela bunların yanında şimdi ev sahibinin kirasını düşük göstererek vergiden kaçırdığını söylediniz.
Hı hı.
İşte iş yeri sahiplerinin de vergisini düşürmek için elinden geleni yaptığını söylüyor. Bunlara çok güzel söylüyor. Doğru, katılıyorum. Aslında herkes vergisini yerinde ve zamanında ödemesi gerekiyor. Ama Türkiye'de mesela devasa şirketlerin, holdinglerin de vergileri affedildi.
Doğru.
Milyarlarca dolarlık. Onlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya da cücük kadar ödetildi.
Ödetilmedi. Ödet, ödetilmedi.
Silindi değil mi?
Sil, silindi veya ertelendi.
Şimdi hı hı. Hı hı.
Veya ertelendi. Ama milyar dolar bak.
Şimdi bir şey hı hı.
Milyar dolar.
Şimdi
O sizin saydığınız esnaf, hani ev sahipleri var ya.
hı hı.
Mesela o ev sahiplerinin kaçırdığı vergilerin belki yüz bin katı.
Doğru. Şimdi e, dikkat ederseniz e, bu tip şirketleri çoğumuz tanımıyoruz, bilmiyoruz. Kimin ne olduğunu da bilmiyoruz. Peki diyelim ki bu doğru. Söylediğiniz doğru. Gidip devlete ya da böyle insana hesap sorabiliyor muyuz?
Biz soramıyoruz.
Soramıyoruz. Kimse soramıyor ki.
Biz soramıyoruz.
Dolayısıyla en başta ne dedik? Seçtiğimiz kişiye teslim olacağız. Ha birisi diyor ki ya
Ya zaten seçtiğimiz insanlar affediyor onların borçlarını.
heh,
Yasayı çıkartan onlar.
o zaman o zaman
Yani onlar affeden idare yani. İdare affediyor.
o zaman o zaman biz bunlarla uğraşmayacağız. Çünkü biz buna bir şey yapamayız yani. Sen de yapamazsın, ben de yapamam. Bu benim üstüme vazife değil. Benim üstüme vazife olan ne? Ben e, işimi, gücümü, paramı, pulumu düzgün yapabiliyor muyum, kazanabiliyor muyum? Ona bakacağız. Adam e, dört saat, altı saat, sekiz saat çalışıyor. dokuz, bir saat daha çalış, mesai vereceğim diyor. Ben affedersin ben eşek miyim diyor, çalışmıyor. Öbür tarafa geliyor, ulan bu devlet yaramaz, bu hükümet yaramaz. Ya abi hep mi devlet hükümet yaramaz? İşin, bütün bunların hepsi bir tarafa. Bu işin ekonomik ve dünya kısmı. Biz bu dünyaya, dünya için mi geldik?
Yok. Bir kısım, bir kısım insanlar için öyle.
Biz dünyaya niye geldik?
Yani e, dünyadan sonrasına inanmayan insanlar da var.
Yok.
Ama inanan insanlar için bu dünya için gelmedik. Burası geçici bir mekan.
Hı hı. Evet.
Asli mekan öbür taraf.
Yani bu dünyada, bu dünyada ev yapıp, araba alıp, rahat huzur etmenin e, Allah tarafından, Peygamberimiz tarafından, dinimiz tarafından bize bildirdiği kadarıyla, okuduğumuz kadarıyla bu dünyada rahat yok bize.
İnananlar için.
Niye? Bu dünyada dert çile yeri.
E tamam da abi şimdi öyle diyoruz, öyle diyoruz da şimdi güzel söylüyorsun.
Heh. Evet.
E şimdi yani ev, araba peşinden mi koşalım? Fakat bugün baktığımız inançlı bir kısım insanlar, siyasete girmiş insanlar, e bırak sen evi, arabayı, adam helikopter, özel jet, e, efendim jacuzzi'li villalar, yani e, e, bu, bunların peşinde koşuyorlar ve inançlı insanlar bunlar.
Evet. Evet. Ayette diyor ki, bak bir şey söyleyeceğim. Çok, bu, bu dediğini unutma, buraya söyle, bunu söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bütün bunların hepsi var.
Evet.
Tabiri caizse kısa tabirle Kur'an-ı Kerim'de her şey var. Ama biz bakmıyoruz. Ne gibi?
Ayetin birinde diyor ki, e, bir kısmını söyleyeceğim, tamamını söyle, söylemek istemiyorum. Diyor ki e, onların diyor geçici bir e, mal ile ya da mülkle oyalandığına bakmayın diyor.
O yalan. Evet.
Buna benzer bir ayet var. Şimdi bu çok açık değil mi? Bunun için gidip onun bunun bilgisini, ilmini çok çok araştırmaya gerek yok. Açık açık. Dolayısıyla şimdi birileri oturmuş şurada balık yiyor.
Evet.
Mesela diyelim ki ben on gündür bunun hasretini çekiyorum.
Mesela.
Bir oturup balık yiyemiyorum.
Evet.
üç yüz lira dört yüz lira vermek bana zor geliyor.
Evet.
Evet ama ha bu benim imtihanım. Dönelim Gazze'ye. Bak Gazze'de orada insanlar ölüyor, çocuklar öldürüyor, aç bırakılıyor vesaire vesaire. Peki neden insanlar ayağa kalkıp ya bir dakika ona dur demiyor ve kaç yıldır var?
Abi burada ayağa kalkan insanlar oldu. Oraya gemileri göndermeyin diye protesto eden insanlar oldu.
Hı hı.
Limanlara gittiler.
Hı hı.
Bu İsrail'e giden bu gemileri durdurun diye o insanlar tartaklandılar mesela bu ülkede.
Peki Peygamberimiz birkaç kişiye açıkladı ilk geldiğinde peygamberliğini. yetmiş seksen otuz kırk kişi neyse inandı. Sonra o Mekke'nin ileri gelenleri, zenginleri ne yaptılar? Bütün e, o Müslümanlara ama nasıl baskı?
Baskıyı kurdular.
Dövmeler, öldürmeler, işkenceler, işaretli fişlemeler falan. Bir şey söyleyeceğim. Onların çektikleri bizden az mıydı? Biz bir şey çekmedik ki daha. Bir de onların cennetine gireceğiz değil mi biz? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bunların hepsi var.
Tamam da orada e, peygamberin o inanmış sahabiler, genç delikanlılara yapılan eziyetleri müşrikler yapıyordu.
Evet.
Buradaki eziyeti müşrikler değil, Müslümanlar Müslümanlara yapıyor. Buna ne diyorsun?
E şöyle, orada da Müslüman görünüp, Müslüman kılığına girip peygamberin ya da sahabenin e, şeylerinden faydalanıp yatsı ve sabah namazına gelmeyip Müslümanlara kötülük ve kuyu kazan çok insan vardı.
Abi Mekke döneminde, peygamber döneminde o zulümleri Ebu Cehil, Utbe, Şeybe bunlar yapmıyorlar mıydı?
Ama evet,
Bunlar o Mekke'nin ileri gelenleriydi.
onlar görünenlerdi.
Ve, ama müşrikti onlar.
Evet, doğru.
Müşrikti, inanmayan, putperestlerdi yani.
Doğru. Gizlemiyorlardı. Evet.
Fakat şimdi bugün e, bakıyorsun Gazze'ye sahip çıkmaya kalkan bir kısım inançlı insanlar ki özellikle gerçekten muttaki insanlara zulmedildiğini gördük yani. Taksim'de oldu, işte e, Ambarlı'da oldu, ne bileyim burada Haydarpaşa'da oldu.
Evet. Mersin'de oldu.
Yani bir değişik yerlerde oldu yani.
Oluyor. Şimdi
E, oraya ticareti kesin anlamında söylem yaptıkları için.
evet evet. Şimdi e, bütün bunlar bizim hani dünya odaklı değil de ahiret odaklı olmadığımızdan oluyor. Niye? Şimdi dediğin gibi o gemilere ya da e, ticarete çok fazla elimizden geldiği kadar bağırsak da çağırsak da çok engel olamadık. Olamıyoruz da. Niye? Çünkü hakikaten dünyacı olmuşuz yani. Şu anda tabiri caizse bütün bunların konuşmamızda ne çıkıyor? Bizim işi gücü her şeyi bırakıp artık kanatlarımıza süpersonik bilmem neler mi takarız kollarımıza, kanatlanıp uçarız. Yer altından mı gideriz? İşte Madleen gemisinin yaptığı gibi göğsümüzü gere gere mi gideriz? Nasıl gideceksek gideriz. Bizim orayı kurtarmamız lazım.
Abi bir şey
Çünkü Mekke, Medine, Mekke, Medine, sonra Kudüs.
Abi bir şey dikkatimi çok çekiyor benim. Ben de inançlı bir insanım.
Gazze diyoruz, Filistin diyoruz. Yıllardan beri söylüyoruz bunu. kırk yıldan beri söylüyoruz.
Evet.
Ya arkadaş, Doğu Türkistan'daki hem soydaşımız hem dindaşlarımıza yani acayip bir şekilde asimile uygulanıyor, işkence uygulanıyor.
Zulüm var, evet. Evet.
Tık yok.
Tık yok.
İnanan insanlardan. Abi Yemen'de insanlar açlıktan kırılıyor ve oraya füze atılıyor.
Evet. Evet.
Yani fakir insanlar Suudi Arabistan yanında hemen zengin bir ülke ve Arap coğrafyasında bu ülke. Yemen için tek kelime eden abi bu, bu nasıl, bu nasıl bir, ben böyle bir Müslümanlığı kavrayamıyorum abi ya.
Evet. Hemen bir cevap vereyim mi? Az evvel demiştin ya, az evvel demiştin ya, o kadar Müslümanlar şöyle...
Kavrayamıyorum abi. Evet.
Şimdi demek ki onlar Müslüman falan değillermiş.
Kim?
Yani o ülkelerin çoğu. Ha.
Biz de yapmıyoruz abi Türkiye olarak.
Ha.
Doğu Türkistan için e, var mı yaptırdığımız bir şey?
Demek ki yok. Yok.
Ve oradaki Çin hükümetine bir kısım şeylerden dolayı da bu konuda destek veriyoruz ülke olarak yani.
Maalesef, maalesef. E, dolaylı ya da dolaysız bir şekilde dediğin gibi bırak yaptırım yapmayı ya da e, boykot etmeyi bir şekilde destek veriyoruz.
O
Dolaylı ya da dolaysız. Ama şu var, dikkat ettiniz mi? Müslümanların e, zayıflık ya da güçlülük göstergesi, Allah'a yakınlık göstergesi dönen olayların etrafında. Şimdi gelelim bizim ülkemizin doğru ya da yanlış yönetildiğine ya da belediyenin ya da işte vesairenin vesaire.
merkezi hükümet veya belediye, evet.
Bunların hepsi, bak bunların hepsi ve bizim Müslümanlığımızın kalitesi, bak bizim Müslümanlığımızın kalitesi diğer Müslümanlara sahip. Ya şey ne diyor? Hadis-i şerifte diyor ki birbirinizi sevmedikçe cennete giremezsiniz. Bitti abi. Ben senin gözlüğünden dolayı gıcık oluyorum. Şapkana kıl, kıl oluyorum bilmem ne. E, sevmiyorum.
Şekilciliğe, şekilciliğe takılıyoruz.
Yani sadece şekilde değil. Adam e, işte namaz kılarken böyle yapmış. Ya tamam olabilir bir bak yani hemen adam camiye gelmiş mi?
Herkes aynı olmak zorunda değil yani.
Bağrına bas. Tabii ki. Niye? Sen beni ben seni farkında olmadan içimizde ötekileştiriyoruz. Dışımızda da değil. Çekiniyoruz. İkiyüzlülük de bu var yani. Şimdi dolayısıyla bizim önce birbirimizi tanıyıp bilip sevmemiz lazım. Yıllarca sen yaramaz adamsın, Fenerbahçelisin. Sen yaramaz adamsın, oralısın, buralısın. Bizim senin memleketinden adam çıkmaz bilmem ne. Ya öyle acayip işlere girmişiz ki Yahudi ya da Siyonizm bizim içimize öyle tohumlar, pislikler atmış ki çok uzağa gitmeyin. Hep kullandıkları bir şey var. Ne? Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bana ne ya ben sana... Ya kardeşim Peygamberimiz emrediyor. Diyor ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Komşusu açken tok yatan bizden değil, bak bizden değildir diyor.
Tok yatan değildir.
Yani ümmetlikten çıkıyorsun.
Bizden değildir bu.
Ümmetlikten çıkıyorsun. O zaman daha ne bela arıyoruz ki biz? Ee, Hindistanlı bir İslam alimi Kandahar e, neydi? Kandehlevi.
Hı.
Allah rahmet eylesin. Diyor ki e, Allah katında diyor eşyanın değeri artarsa Müslümanın değeri düşer.
İnsanın değeri düşer.
İnsanın değeri düşer ama Allah katında diyor insanın değeri çıkarsa eşyanın değeri düşer.
İnsanın değeri yükselir, eşyanın.
Şimdi bu pahalılığı anladık mı?
Evet.
Biz beş para etmez insanlar olmuşuz. Dolayısıyla bu pahalılık çok fazlasıyla hak ediyoruz.
Hak ediyoruz. He. O anlamda söyledin yani.
Çünkü bak o kadar eşya var. Bak çok teknoloji, tıp her şey ilerledi. Üretim de arttı değil mi?
Evet.
Herkese her, her yerde mal mülk var. Herkeste para da var. Paranın değeri yok. Bir işe yaramıyor. Ne yapıyoruz? Yani bir çuvalla parası olan insan bile şu anda muzdarip. Niye? Ekonomi, ekonomi. Hayır, ekonomi değil ya. Küçük bir şey anlatayım.
Buyurun.
Ee, inşallah sonuçlandıralım.
Buyurun.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir tanesi e, ya Resulallah dünyayı nasıl algılamam, anlamam lazım diyor. Peygamberimiz diyor ki şu tarafa doğru bir koş, sonra geri gel diyor. Koşuyor, geri geliyor. Diyor ki koşarken diyor gölgen arkadaydı diyor.
Gelirken önünde.
Gelirken önündeydi diyor. Ve açıklıyor. Diyor ki eğer dünyaya dalarsan, dünyalık yaşarsan diyor gölge senin, yani koşarsın gölgeni yakalayamazsın diyor. Ama diyor dünyayı terk edersen o senin peşinden koşar, dünyaya sen tamah etmezsin diyor.
Koşar gelir.
Biz dünyalık olduk. O zaman ne yapmamız lazım? Yönümüzü dinimize, ahiretimize, Allah'ımıza dönmemiz lazım. Hep Müslüman geçiniyoruz ama fıs, eksiyiz. Hep sınıfta kalırız Allah korusun. Şimdi devlet büyüklerimizin yaptığı hatalara gelince, e, birincisi e, bütün iş aslında en basitinden beri, e, en başından beri basit olanı nedir? E, teslim olabilmek. Ne? Birincisi, ben seni seçtim mi kardeşim? Bitmiştir. Bir de seni daha bir ay geçmeden, bir sene geçmeden, üç sene geçmeden paldır küldür eleştirip kötülememem, kötülemem olmaz. Niye? E beni sen, şey, seni ben seçmişim.
Tamam.
Şimdi seçilen adama diyelim ki bir, bir şeyden dolayı, ama hepsi mi kötü kardeşim? Biz seçtiğimiz adamın bize söylediğini yapmıyoruz. Biz seçmişiz, teslim olmamızdan teslim olmuyoruz. Ha, teslim olmak mesela, mesela adam bizden ne istiyor?
Ne gibi bir teslimiyetten yani kastınız ne? Ne gibi bir teslimiyet? Evet, ne istiyor?
Diyor ki şu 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 kanunlar, kurallar. Biz o kanunları, kuralları uygulama, uygulamak durumundayız. En basitinden söyleyeyim.
Buyurun.
Yıllardır dükkan da aynı, ev de aynı. Kira otuz bin, gösterilen yedi bin. Yani şu anda belki kaç milyon kişi kiracı, kaç milyon kişi ev sahibi hesap edemiyorum ama yarıdan fazlası şu anda böyle. Kimse şunu düşünmüyor. Ulan benim bu vatanımda, devletimde tüy bitmemiş yetimler var, insanlar var, fakirler var. Ben devletime otuz bin lirası buranın kirası otuz bin vereyim demiyor. Ne mal sahibi ne de kiracı, çok az. Yani o kadar az ki yok gibi yani. Hiç konuşulacak rakam bile değil. E şimdi kardeşim bir tek bu böyle değil. Mesela herkes ekmeği şey görüyor değil mi? E, israf görüyor, nimet görüyor. Doğru, ekmek nimettir. İsraf edilmemesi lazım. E peki bir e, pilavdır, efendim kebaptır, soğandır, maydanozdur. Bunların hepsi israf ediliyor. Ne gibi? Bazı iş yerlerinde falan geziyorum. Yüzlerce, binlerce iş merkezleri var.
Evet.
Bazen geziyorum. Bir bakıyorum kapının dibinde Boş kebap tabağı, boş yemek tabağı. Allahu Ekber. Bir kişi yemiş ama nasıl bir artık?
İçinde artıklar var. Tam ye- yenmemiş, sünnetlenmemiş yani.
Örnek veriyorum, örnek veriyorum.
Tamam.
Diyelim ki adam ne söylemiş? Adana söylemiş.
Adam pilavını bırakmış, pidesini bırakmış, salatasını bırakmış.
Eyvallah, afiyet olsun. Sa- sadece sadece etinin ya hepsini ya hepsini ya da bir kısmını yemiş. Abi ekmek duruyor, o duruyor, bu duruyor. Bunlar olduğu gibi direkt çöpe gidecek.
İsraf diyorsun. Evet.
Ama nasıl büyük israf. Şimdi bir zamanlar soğanla patatesle uğraştık değil mi biz?
Evet.
Falan oldu filan oldu. O öyleydi, bu böyleydi.
Evet.
Demek ki demek ki Allah-u Teala diyor ki eğer siz gerektiği şekilde benim nimetlerime şükredip sahip çıkmazsanız sizi böyle soğan patates gibi şeylerle de uğraştırırım diyor. Biz önce kendimizde arayacağız bazı şeyleri. Ee, bir tek o değil. Ee, mesela çoğu iş yerleri, çoğu iş yerleri. Ben çok eskiden kısa bir dönem muhasebede çalıştım. Yardımcılığını yaptım. Baktım bana uymuyor. Hafızam, şeyim, sinirlerim kaldırmıyor. Bıraktım.
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Hayat neye göre?
Sizin açınızdan sonra genele bakarız yani önce kendi açınızdan nasıl gidiyor?
Benim açımdan elhamdülillah.
Sende bir sıkıntı yok. Genele baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Elhamdülillah. Genele baktığımdan sıkıntı kişilerin inanç yüzünden değişik sıkıntılarla uğraşıp hayatını devam ettiremediğini görüyorum.
Halkın durumunu. Kendilerine problem yokken problem mi çıkartıyorlar?
Doğru. Doğru.
Öyle diyorsunuz. Ee,
Aslında hani trenlerin rayı gibi. Tren üretilmiş, ray üretilmiş. Raya oturacaksın, devam edeceksin.
peki ekonomik anlamda sorduğumuz zaman mesela dar gelirli vatandaşlar, bazı emekliler, şikayetçiler, bazı asgari ücretliler ve asgari ücretin bir tık üstünde kazanan insanlar, ailesi olan, evi kira olanlar özellikle, ya tuzu kuru olan, geliri yerinde olanı sormuyorum zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu tarz gelir düzeyi düşük olan vatandaşlarımız şikayet ediyorlar.
Evet.
Bunlar konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi en başta zaten e, şükrü unuttuk. Şükretmek yok. O, e, o var. Ama bir de şu var.
Hı.
Kanaat etmeyi unuttuk biz.
Evet.
E, yani bir insanın yaşam standardı eğer yirmi binse altı ay bir sene sonra herkesin otuz bin kırk bin olduğunu görüp kendisini de oraya hedefliyor. Dolayısıyla sıkıntı burada. Yani yirmi bin lira bana yetiyor. E, ben eğer mal sahibiysem yirmi bin lirayla geçinebiliyorsam e, birisi otuza kırka çıktığı zaman adam otomatikman diyor ki ben otuz yapmam lazım, kırk yapmam lazım.
Ama ben e, yani geçinebilecek seviyede değil de mesela geçinemeyecek seviyede olanlar var. Mesela maaşlı kiralar çok yükseldi ya.
Evet.
Şu son dört yıldır falan biliyorsunuz.
He.
Kiralar aşırı yükseldi. Yani bazı insanların gerçekten kirası maaşını geçti.
Doğru.
Şimdi bu adamın geçinme şansı yok.
Evet.
Onları soruyorum mesela.
Ha şimdi şey var.
E şimdi o adam kanaat Şükür, şükür eyvallah. Allah'a şükür ediyoruz da bu insanların durumunu ne yapmamız, nasıl düzeltmemiz, onları nasıl bu cendereden çıkartmamız gerekiyor sizce?
Ee, onların yapacağı bir şey e, tabiri caizse elindekini, imkanlarını, hayatını gerçekten e, maddi ve manevi yönde elindekine bakıp onu değerlendirerek yaşaması lazım. Birilerinin hayatına bak, baktığımız zaman hepimiz sıkıntı çekeriz. Yani otuz liralık yaşayan birine baktığımda ben on beş liralık biriysem, yetmiyorsa bana eğer, otuz liralık gördüğüm zaman benim derdim, ızdırabım, şükürsüzlüğüm daha çok artıyor.
İşte adam yirmi iki bin lira, yirmi beş bin lira maaş alıyor. İki tane, üç tane küçük çocuğu var.
Evet.
Ee, evi kira, atıyorum on beş bin lira kira veriyor. Kalktığı yeri yedi lira.
Hı hı.
bir iki lira da faturası sen beş altı lira adam mutfak masrafına yetmez.
Hı hı. Doğru.
İşte bunu soruyoruz, onları soruyorum ben yani. Yoksa hani geçinebilecek, kıt kanaat da olsa geçinebilecek, hadi kişileri de biz kenara koyduk. Geçinemeyen insanların durumunu soruyorum. İşte değerlendirsin dedim ya elindekini.
Yani en başta en başta şunu söyleyeyim. Aslında geçinememek diye bir şey yok. Bakış açımıza göre.
Hı.
Küçük bir örnek vereyim.
Buyurun.
Ben e, altı erkek kardeşiz. Tek babam çalışıyor. yetmişlerde seksenlerde. Yani şimdi şimdi onun yaptığıyla şu anki ortamı yan yana koyduğum zaman hiç kıyaslanmaz bile yani. Niye?
Benzeşmiyor bile.
Benzeşmiyor bile.
Evet.
Yan yana durmuyor. Niye? Tek kişi çalışıyor. sekiz, sekiz kişi yiyor.
Altı evlada bakıyor. Sekiz kişi yiyor. Evet, öyleydi değil mi?
Yani bir de bir de dedem ya da birisi geldiği zaman kalabiliyordu yani, hesap edin.
Doğru.
Şimdi ha ben ne yaptım? Mesela devlet parası yatılısını kazandım İmam Hatip'i. Kırklareli gibi bir şehre gittim. Zaten imkansızlık var. Hiçbir şey yok. Olsun. Ben ne yaptım? Okulda okuyorum. Harçlığım yok. Param gelmiyor başka talebeler gibi. Kantine gidip çay bisküvi. Ben de ne yaptım? Çıktım dışarıda odun kömürü gelenler var.
Onlara taşımacılık yaptın.
Onları taşıdım.
Evet.
Böyle bir sene, iki sene idare ettim. Ondan sonra zaten kendiliğinden bir şeyler yoluna girdi, açıldı vesaire. Hani şunu diyeceğim. Biz her şeyi ya devletten, ya ekonomiden, ya belediyeden falan bekliyoruz. Kendimiz ne yapabiliriz? En güzel atasözü ne biliyor musunuz?
Hı.
Yağız at yemini kendi artırır. Ben ne yapabiliyorum ona bakacağız.
O zaman problemi çözecek olan bizzat kendimiziz.
Kendimiz tabii ki, tabii ki.
Kendimiziz. O zaman idareciler bu konuda bir şey yapması gerekmiyor mu?
Lazım. Olur mu öyle şey?
Ya, onu söylüyorum.
Lazım. Ya idarecilere yok şöyle, şöyle.
Onu söylüyorum. Mesela kısım kararlar alacaklar mesela. Yani.
Şimdi hani bir e, hadis-i şerif var. E, e, diyor ki neye layık, nasıl layıksanız öyle yönetilirsiniz.
Neye layıksanız onunla yönetilirsiniz.
Şimdi tabiri caizse e, iş bu, model bu.
Evet.
Buna da böyle bir e, lider ya da yönetici olur. Tabiri caizse. Belediye ya da e, Cumhurbaşkanlığına baktığımız zaman insanlar e, hep onların yaptıklarıyla uğraşıp onlar şöyle kötü, bunlar böyle yamuk, bunlar üçkağıtçı, bunlar çalıyor, bunlar çırpıyor diye diye ulan ben de bir yolunu bulsam da ben de çırpsam diye uğraşıyorlar. Çalamayınca da bu sefer ya fıtratında yok ya da imkanı yok. Dolayısıyla ne yapıyor insanlar?
Ulan diyor bu dünya çekilmez, bu devlet yaramaz, bu insanlık yaramaz. Pahalılık var, kötülük var. Hayır kardeşim.
Devlet başka bir şey de mesela yöneticiler hata yapamaz mı?
Tabii ki yapıyorlar canım. E, tabii ki herkes yapar.
Yöneticiler. Evet. Bürokrat olur, bir e, milletvekili olabilir, bakan olabilir.
Hepsi yapar. Yapar.
Hata yapamaz mı?
Yapar, yapar. Tabii ki.
İnsan enler, beşer yani bu da.
Tabii. Evet.
Onların yaptığı hataları halk niye çeksin? Hayat nasıl gidiyor abi?
Nasıl yani, yani ne anlamda hayat nasıl?
E, ekonomik anlamda yani böyle huzur var mı?
Ekonomik anlamda. Vallahi ekonomik görüyorsunuz.
Yani bir sıkıntı var mı?
Ne vallahi ne huzur var ne ekonomik olarak yani insanların zaten suratına baktığın zaman anlıyorsun olduğunu. İnsana bir tanesine düzgün doğru bir tebessüm gülümseme yoktur yani kimsede.
Benim yaşta bir kısım dayılar gayet iyi diyenler de var yani.
Ya bırak onları <laughs> yani.
Benim yaşta.
Ya aklı başında değil ya beyin yok yerinde. O da yani gayet normaldir. Ona da söyleyecek bir şey yok yani. Ne diyebiliriz ona?
Peki abi bu ekonomik mesela bu sıkıntıların sebepleri nedir sizce?
He.
Neye bağlıyorsunuz?
Vallahi işte belli yani siyasi olarak yani sadece işte yönetimsel olarak evet.
Yönetimsel mi diyorsun sen?
Yöne, yönetimsel olarak evet.
Yönetimsel. Peki nereye gider böyle abi sence?
Yani bu şekilde bu gidişle bu şey yani düzelmesi çok zor.
Düzelir miyiz yani?
Çünkü şeyleri dinliyoruz.
Dinliyor musun?
Şey, tabii tabii onları tabii hepsini dinliyorum.
Ekonomistleri falan dinliyor musun?
Onlara bakıyorum. Yani bu şekilde giderse hiçbir tanesi olumlu baktığı yok yani.
Ekonomistler olumlu bakmıyor.
Ekonomisi hiçbir tanesi olumlu. Yani ben bir tane görmedim olumlu bakanı. Hepsi de yani işin gittikçe kötüye gittiğini söylüyor.
Abi bazı kanallara, şimdi bazı kanallara bakıyorsun her şey güllük gülistanlık.
Evet.
Bazı kanallara bakıyorsun batmış bitmiş.
Evet.
İkisinin arası yok yani siyah beyaz var fakat gri yok abi.
Yok, evet, evet. Evet, evet, aynen öyle.
Gri yok.
Evet, girin şeyi yok, doğrudur. Ben yani ben dinledim kanallarda hiçbir tanesinde şey yok. O yandaş medya ancak şey yapıyor.
Mesela iki bin yirmi dört yılında Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki iki bin yirmi beş daha iyi olacak dedi.
Evet, evet.
Ne mesela ilk yarıyı geçmek üzereyiz.
Ben bir şey görmedim. Yani ben bir şey görmedim. Yani iyili olacak bir şey yok. Yani en azından yani hiçbir denetleme, menetleme bir şey yok. Ben size basit bir örnek vereyim. Yani ülkemizde şeyimiz geçenlerde şeyde biberde pestisit mi, pestisit mi ne diye bir madde şey edilmiş.
Buyurun. Evet.
Onu da tespit edilmiş. Şeyde kayısıda tespit edilmiş. Rusya almamış. Başka Avrupa ülkeleri hiçbir tanesi almamış. Türkiye'ye getirmiş. Türkiye'de satıyorlar. Burada şeyin kayısının fiyatı aşağı yukarı yüz e, he, yüz yüz elli milyona burada satıyor.
Bizim vücudumuz sağlam abi. Bize bize bir şey olmaz abi ya.
Bir anda o kayısı orada pestisit tespit edildi diye hemen geldi şey ülkeye hemen buraya şey yaptılar.
Evet. Daha evvel e, Antep fıstığı olmuştu biliyorsunuz.
Antep fıstığı aynen evet.
O zaman da Dubai çikolatası çıkarttılar.
Yani hiç aynen dediğiniz gibi yani.
Tahmin ediyorum orada kullanıldı o fıstıklar.
Yani yazık günah yani ne, ne diyebilirim yani ne, kime ne diyeceksin yani?
Abi Avrupalıların abi Avrupalıların insanları çıt kırıldım.
Ses çıkardığınız zaman hemen
Yani onlara zarar verebilir ama bizim insanımız sağlam yani.
ya alak, alakası yok.
Onun için bize zarar vermez.
Al, alakası yok, alakası yok.
He?
Yani insan, insan bedenidir bu.
Verir mi?
Yani bu nasıl? Ben insan bedeni nasıl şeyden yirmi üç en kromozomuna oluşmuşsa onunki de aynıdır. Farklı bir şey yok yani.
Adamların yönetimleri buna şey yapıyorlar yani.
Müsaade etmiyor.
Müsaade etmiyor. Yani bu burada yasaktır.
Evet.
Bunu sokma. Bu bize yani en azından ya kanser veya başka bir hastalıklar varsa neyse onu bize tekrar şey yapacak bu. E bunu da devletin ona kanser için ödeyeceği bir sürü tabii bir sürü devlet ona para ödeyecek, bir sürü şey yapacak.
O imha edilmesi gereken bir şey o zaman yani.
Yani devletin ne kadar bir şey zararı olduğunu biliyor musun? Adamlar bunu biliyor. Bunun şeyinde devleti de bunun farkında. E bizimkinin zaten umurunda değiller. Hiç kimsenin zaten taktığı yok.
Peki çözüm ne abi sence? Bu sıkıntıları aşmanın.
Valla bu gidişle ne çözüm var ne bir şey var. Hiçbir şey de yoktur. Yani çözüm de bu gidişle yani çözümün olacağı bir şey de yoktur. Yani siz çözüm görüyor musunuz?
Sen bir çözüm görmüyorsun.
Yani görmüyorum. Yani bu şekilde giderse çözüm özüm çok zor. Yani imkanı yok, bilmiyorum yani. Belki vardır. Şey yapamıyorum.
Yani birkaç sene içinde ekonomik olarak bu şekil devam ederse halkın yani en alttaki e, yani gelir düzeyi en düşük olan insanlarımızı bahsediyoruz.
Yani ben bu şekil giderse
Onların durumu ne olur yani? Mesela şu an geçinemeyen bir sürü insan var. Bir sürü insan yoksulluk sınırının altında.
e, emin ol Somali oluruz. Bu şekil giderse emin ol Somali oluruz. Yani çok çok zor. Çok çok kötü. Çok bir şey zor durumda insan.
Anladım.
Evet yani ne yapasın ne desin, yapacak bir şey yok.
Peki. Çok teşekkür ediyorum abi. Kafa mı dinliyorsun burada?
E yani işte.
Oturabilirsin yani. Oturabilirsin.
Eyvallah.
İstersen ben de oturayım şöyle yanına.
Tamam, daha iyi olur.
Senin böyle. Ee, nasıl kafa dinlemeye mi geldin? He?
Yani e, evet. Aynen dediğin gibi.
Burada mı ikamet ediyorsun?
Evet, Üsküdar'da burada.
Üsküdar'da ikamet ediyorsun.
Hı hı.
Nasıl geçti bayram?
Bayram sıradan yani herhangi bir. Yani sıradan tabii, ne olacak?
Sıradan geçti.
Yani benim sadece iyi olmam bir şey ifade etmez ki.
Evet.
Genele bakacaksın. Genel iyiyse ben de iyi. Yoksa ben iyi olmuşum, milyonlarca insan kötü olmuş. Bunun hiçbir anlamı yok.
Bu seni rahatsız ediyor.
Eder evet.
Evet.
İnsan olarak rahatsız ediyor. Yani bana La Fontaine'den masallar anlattığı zaman bana ters geliyor.
Evet.
Dinlemek istemiyorum. Duymak istemiyorum bence.
Uzaktan seni yaşlı gibi gördüm ama yanına oturunca benden genç olduğunu anladım.
Yok estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Veya genç gösteriyorsun, bilmiyorum.
Bilmiyorum yani altmış sekiz yaşındayım.
Tevellüt kaç? Bak benden gençsin yani ama ben seni uzaktan sanki böyle bükülmüştün böyle dedim ya bu yaş amca dedim hatta konuşabiliriz ya.
Ya <laughs> gene amca da.
Allah. Ya ben ne? <laughs> Abi şapkayı da çekmişsin, gözlüğü de takmışım var ya ama yanına oturunca genç olduğunu anladım abi ya.
Ha, yok genç değiliz. Nerede genç?
Maşallah, yo yo maşallah maşallah gençsin abi, genç.
Yani sağlığımız, sıhhatimiz yerinde çok şükür.
Gençsin. Eyvallah.
Yani emekliyim, evet emekliyim.
Emekli miyiz? Çalışıyor musun?
Yani işimiz var, işimiz var, gücümüz.
İşin kendi işin mi?
Kendi işimiz evet yani.
E, senin bir ekonomik sıkıntın yok.
Yok evet.
Ama sen diyorsun ki e, genelde halkımızın e, geçim sıkıntısından dolayı rahatsızlık duyuyorum.
Aynen öyle. Yani de, yani bir an kendini onun yerine koy.
Empati kuruyorum.
Değil mi?
Kesin tabii.
Ha. Yani ee, ya insan bak ben şuna uyuz oluyorum. Bak
Buyurun.
yirmi üç yıldır iktidardasın abi. yirmi üç yıldır bu millet seni sırtında taşıdı.
Evet.
Senin yaptığın ne peki? Ne yaptın ya? Hani e, ha
Ne yapmadı ki diyor mesela AK Parti seçmeni öyle söylüyor. Ne yapmadı ki diyor.
doğru söylüyor ya.
Hangisini sayalım diyor.
E, saysınlar, dinleyelim bakalım neyi yapmış, neyi yapmamış ya.
İHA, SİHA, havalimanı, hastane, yol, köprü.
Ya hastane olmasaydı onlar yapılmayacaktı yani.
Değil mi? Öyle diyorlar yani.
Ya dediğim gibi onun onun şimdiye kadar onlar olmadan önce ne, neler yapıldı?
Yapmazlar, diğerlerini yapmazlar diyorlar.
Yani o zaman Adnan Menderes de hiçbir şey yapmamış. Onlar Demirel de yapmadı.
Demirel de yapmamış, Ecevit de yapmamış, Özal da yapmamış.
Ecevit de yapmadı. O da yapmadı. O, o da.
O köprüyü kimler yani gökten mi indi zembillen birinci, ikinci köprü?
Onların dedeleri yaptı. Onu söyleyenler var ya hani demin bahsettiğin onların dedeleri yaptı ya.
Hmm.
Dedeleri yaptı. Bıraksınlar bu işleri. Kimse yemiyor artık.
Bu ekonomimiz nereye gider abi sence böyle? Hani halkta mesela ciddi, e, tabii bakın şimdi şöyle İstanbul'da baktığımız zaman abi kafeler dolu, restoranlar dolu, yollarda lüks araçlar.
İyiye gitmediği kesin. Yani iyiye.
Fakat bu ekonomimizin iyi olduğu anlamına gelir mi? İşte buralarda oturanlar kimler?
Hayır.
Mesela siz bir emekli olarak, ya gerçi sizin imkanınız var, gidip bir kafede de oturabilirsiniz.
Evet.
Değil mi?
Evet doğru.
Kahve içebilirsiniz.
Doğru. Tabii kesinlikle.
Bir dışarıda yemek yiyebilirsiniz. Ama bunu yapamayan milyonlarca insan var bu ülkede.
Aynen. Milyonlarca insan var. İşte bu.
Bunu bir insan nasıl göremez?
Bunu diyorum. Yani işte zaten takıldığım, kafamın takıldığı ve anlamadığım bu.
Yeme diyor adam, dışarıda yeme.
Ay, dışarıda mı?
Dışarıda kahve içme diyor yani.
E peki sen tutuyorsun Bitlis'in kazası Ahlat'ta tam Van Gölü'nün kenarında saray yaptırıyorsun. Orada bakın o bölgeyi çok iyi bilen biriyim ben.
Evet.
Orada oranın insanları balıkçılıkla geçiniyor. Sen oraya eğer sarayı yaptırdığın zaman kırk kilometre alana balıkçılar giremeyecek.
Evet.
İnsanların ekmeğiyle oynuyorsun. Sonra orası Orhun kitabelerinin olduğu yer, tarihi özelliği olan bir yer yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ben yaptım oldu olmaz. Sadece kendini düşünmeyeceksin ya. Oradaki insanları düşün. Onlar, o insanların ekmeğiyle oynuyorsun sen resmen yani.
Evet.
Ben gördüğümü konuşuyorum yani.
Sizce çözüm nedir abi?
Ya çözüm nedir abi? Yani yirmi üç yıldır iktidarda tamam. Evet belki bir şeyler yaptı ama genele baktığın zaman hiçbir şey yok orada da. Eğer fakir fukara çöpten bir şeyler topluyorsa, onu satıp ekmek almaya kalkıyorsa problem var demektir. Ben buna bakarım. Yani ben eski sokak çocuğuyum. Ama sokak çocuğu olmak demek ille de bördüç olmak anlamında değil.
Tabii ki.
Sokaklarda yaşadım.
E bizim çocukluğumuz, bizim yaştakilerin çocukluğu sokaklarda geçti.
Evet. Aynen öyle.
Şimdiki çocuklar evde bilgisayarı, tableti, telefonu sokakta göremezsin.
E, bu kadar. Bu. Yok.
Doğru.
Mümkün değil. O bakımdan yani bir şeyler yapılması lazım. Bir şeyler yapması lazım. Bak yirmi üç yıldır seni bu insanlar iktidarda tutuyor.
El insaf yani.
Peki bu saydığım problemleri diyelim ki yarın çözdü. Bu saydığım problemleri yarın çözdü. Gitmesini ister misin o zaman? Mesela diyelim problem bırakmadı ülkede abi.
Yani e, ta kim ister?
İs- ister misin? O zaman senin bir yani bu partileri aşan bir mesele o zaman.
Yok, istemem. E, herhalde yani, herhalde.
Yoksa o gelmiş o gelmiş. Halk rahat ettikten sonra fark eder mi?
E, hiç fark etmez. Kim gelir istese e,
Yani kimin yönettiğinden ziyade o zaman nasıl yönetildiğinin bir önemi var.
e, öyle abicim, öyle.
Ama işi şahıslara indirgersek işte durum ortaya bu, bu çıkıyor yani.
Ee, aynen, aynen, aynen.
O diyor ki ben sanki şey köşe kapmaca oynar gibi, e, saklambaç oynar gibi bir şeye dönüşüyor yani.
Aynen dediğin gibi.
Öyle değil mi? Peki abi çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar basit. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ ol.
Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim abicim. Sağ ol.
Ben teşekkür